Evet sevgili bahis severler, gününde oynadıkları, yine bu sahada oynadıkları lig mücadelesinde maçları 1-1 sonuçlanmıştı bu iki takımın ve hafta sonu öyle muazzam maçlar oynadılar ki. Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, 19-20 Eylül Pazar ve Pazartesi bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Pazartesi günü çok fazla maç olmadığı için ve hafta içi de liglerde normal lig maçları olacağı için önümüzdeki hafta Avrupa maçları yok ama kendi liglerinde maç oynayacak takımlar. O yüzden cumartesi pazara sıkıştırmışlar. Hatta cumartesi daha az, hoş geldin Erdoğan kardeşim, daha az maç vardı biliyorsunuz. Pazar daha çok maç var. Kaç? 9 tane pazar gününden, 3 tane de pazartesiden bir tane kombin yapabileceğiniz maç önereceğim. Hemen hızlıca geçelim o zaman. Bugün konuşacak çok fazla bir şey yok. Cuma'dan cumartesi videomuzu çektik biliyorsunuz. Genelde şöyle bir şey oluyor ama cumartesi günleri güzel geçtiyse pazar çok yüklenmeyin. Ama cumartesi kötü geçtiyse pazarımız güzel geçiyor. Genelde böyle şeyler oluyor. Bu arada ben bu akşamdan itibaren iddaabilir.com web sitemize de ücretsiz bir şekilde maçlar paylaşıyorum. Biliyorsunuz burada vermediğim maçları cuma akşamına itibaren hem cumartesinin hem pazarın maçlarını 10'ar 12'şer tane ücretsiz bir şekilde iddaabilir.com web sitemizden takip edebilirsiniz. Kafanıza yatanlardan, aynı fikirde olduklarınızdan, evet bu da olur dediğinizden seçip kombinleyebilirsiniz. Onun dışında iddaabilir mobil uygulamamızı da hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirip bedavadan ucuz bir fiyata, ki o da uygulama masrafı için 3 editörün kuponlarını birden görebilirsiniz. Aynı zamanda katıldan üye olduğunuz zaman kanalımıza da yine benim sadece kuponlarımı ve yüksek oranlı tavsiyelerimi ve zaman zaman canlı tavsiyelerimi görebilirsiniz diyerek başlayalım. Yolumuz uzun. Çayınız kahveniz hazırsa benim hazır. Başlayalım. Arada sizin yorumlarınıza da bakacağım. Dediğim gibi aynı fikirde olduklarınızdan değerlendirirsiniz. PSV Eindhoven Feyenoord mücadelesiyle başlıyoruz. PSV kendi evinde Feyenoord'u konuk edecek. İki takım da Avrupa'dan dönüyor. Bu hafta dediğim gibi hafta sonu Avrupa'dan döndüğü için takımlar özellikle dikkat etmek lazım. Riskli maçlar, alt dersiniz üst biter, üst dersiniz alt biter, bir dersiniz yener dersiniz yenemez. Her türlü riske açık, her türlü sürprize açık. O yüzden tabii ki daha çok gollere gitmeye çalışacağız ama bazı maçlarda hem ideal hem de yüksek orandan tavsiyelerim olacak. Şimdi PSV'yi gördüğüm yerde ben zaten uzun zamandır takip ediyoruz biliyorsunuz. Hem Avrupa maçlarını izliyoruz. Sizin de izleyeniniz vardır. Hem Hollanda'daki maçlarda yani her anı hücum düşünen, her atanda bir atraksiyon olan, gol pozisyonuna bol giren bir takım biliyorsunuz. Yani Feyenoord'da zaman zaman PSV Eindhoven'ın arkasında bıraktığı boşluklara karşı onlar da pozisyon bulacaklardır. Bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. 15.30'da gündüz seansında oynanacağından dolayı sürpriz de çıkabilir belki ama ben beklemiyorum açıkçası. Feyenoord'da Avrupa'da biliyorsunuz o da devam ediyor. Özellikle Elfsborg'a karşı aldığı 5-0'lık bir skor vardı. Daha sonra ligde Utrecht'e karşı yenildi. Elfsborg'a da yenildi. En son Maccabi Haifa ile 0-0 kaldı UEFA Konferans Ligi'nde. Ama PSV'de Sociedad karşısında 2-2'lik beraberlikle döndü. İki takım da aynı seviyede hemen hemen yorgun diyebiliriz. Gerçi PSV daha geç oynadı. Gerçi Feyenoord daha erken oynadı ama dediğim gibi bu maçta bol gollü ve bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. 2.5 üst 1.48'den değerlendirilebileceği gibi. Ben PSV'nin 2-1 ya da 3-1 kazanacağını düşündüğüm için yüksek orandan da diyorum ya tekli olarak ya da sistem 2-3-4 olarak yüksek oranları bir araya getirip deneyebilirsiniz. Ben de uygulamamızda da veriyorum, sistemde veriyorum ama tekli de değerlendirebilirsiniz diyorum. Maç sonu 1 ve 2.5 üst oranı riske değer gibi 2.01 oranı var. Dediğim gibi PSV'nin 2-1 3-1 almasını bekliyorum kendi evinde. Seyirci desteğiyle birlikte 1 ve 2.5 üstü de değerlendirebilirsiniz ama ana bahsim 2.5 üst olacaktır. İddaabilir.com'a çok güzel maçlar verdim arkadaşlar. Burada değinmediğim, değinemediğim ama böyle gollü maçlar beklediğim maçları da yine verdim. Oraya da mutlaka ziyaret edin diyelim. İkinci maçımıza geçelim. West Ham Manchester United Premier Lig'den gelecek bu mücadelemiz yine sürpriz bir sonuç çıkabilecek bir maç olacaktır. Keza Manchester United Young Boys karşısında hiç beklemediği bir yenilgiyle döndü. Her ne kadar kırmızı kartın etkisi de olsa kötü de oynamışlardı. Young Boys deplasmanından 2-1 ile döndüler. West Ham'da her zaman sorun çıkaran bir takım, iyi bir takım biliyorsunuz ama David Moyes'la birlikte yine büyük takımlara karşı ona göre organize olan ve hücumdan da geri kalmayan bir takım. Her ne kadar Antonio gibi çok tehlikeli bir hücum oyuncusu cezalı olsa da, bakın yani etkileyecek olsa da takımı, yine de Manchester United'a karşı, yorgun Manchester United'a karşı kendi evinde, ki burası Premier Lig yani mutlaka 4-5 net pozisyona girecektir. Duran toplardan da etkili olacaktır. Gol bulacaktır diye düşünüyorum ben ki Manchester United'ın golünden de şüphem yok ve oran da riske değeceği için 1.55 orandan karşılıklı gol var önereceğim bu mücadelede. Ayrıca yüksek orandan ne yapabiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Burada bir maç sonu 0 denemesi yapabiliriz bence. Çünkü 3.35 gibi harika bir oran vermişler. Sanki bu maç dediğim gibi şey kovalıyoruz ya, ne onun adı, sürpriz kovalıyoruz ya, nasıl olsa sistem bu yüksek oran. Maç sonu 0'ı 3.35'ten bence denemeliyiz. Bu maç 1-1'de kalabilir gibi geliyor bana. İstiyorsanız skor olarak da 1-1'i deneyebilirsiniz. Onun da 5.80 gibi gayet yüksek bir oranı var diyelim, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim Galatasaray Alanyaspor mücadelesine. Pazar günü 16'da oynanacak mücadele. Yine gündüz seansı olmasından dolayı belki sürpriz çıkabilir ama ben beklemiyorum açıkçası. Galatasaray moralli de döndü Avrupa'dan. Lazio karşısında her ne kadar şans golüyle kazanmış gibi görünse de halbuki oyun genelinde kazanacak oyunu sergilediğini hepimiz gördük. Direkten dönen şutu var Morutan'ın ve Aynı zamanda Morutan diyorum. Aslında ilk duyduğumda ben de Gökhan Zan'ın akrabası falan sandım ama Morutan diye okunuyormuş. O T'deki adının, Morutan'daki T'nin kuyruğundan dolayı Morutan diye kendisi söylemiş spikerlere. O yüzden Morutan diyorum ben de, artık yapacak bir şey yok. Galatasaray'ı da mutlaka pozisyonlar verecektir. Alanyaspor'a Emre Akbaba gittikten sonra Alanyaspor biraz daha derli toplu göründü. En azından duran toplarda etkili olan bir futbolcusu var artık. Marka oynayamıyor, ligde kullanamıyor biliyorsunuz. Sacha Boey de sakat. Arda Turan da sakat. Alanyaspor tam kadro gibi görünüyor. Bülent Korkmaz'la birlikte onlar da ilk maçlarını kazanmışlardı Giresun'a karşı ama yine çok da pozisyon verdiler. Burada Galatasaray kendi sahasında yine seyircisi de coşkulu olacaktır. Yalnız bırakmayacaktır diye düşünüyorum. 20 bin civarında bir seyirci gelebilir gündüz olduğundan dolayı ama belki daha fazla. Avrupa'dan da iyi sonuçla geldiği için bu moral ve motivasyonla birlikte Alanyaspor'u yenebilir diye düşünüyorum ama gollü bir maç olacaktır. Gol de yer diye düşünüyorum. 2-1, 3-1 gibi bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. 1.49 orandan 2.5 üst değerlendirilebileceği gibi. Gelelim sürpriz yüksek oranlı tercihimize. Yani anlatımımdan da belli olduğu üzere maç sonu 1 ve 2.5 üstü deneyebiliriz. 1.85 gibi güzel bir oranı var. Tekli olarak ya da sistemde değerlendirebilirsiniz. Aynı fikirdeyseniz diyelim. Dördüncü maçımıza gelelim. Stuttgart Bayer Leverkusen mücadelesi. Bu maçta ne yapabiliriz diye baktığımız zaman tabii Leverkusen her zaman anlatıyoruz. Young Boys'un başında çalışmış, güzel işler yapmış, hücumu benimseyen hocasıyla birlikte devamlı hücumu düşünen bir takım. Geriye düşse bile her zaman kazanmaya çalışan bir takım diye her zaman söylüyoruz Bayer Leverkusen'i Seoane ile birlikte. Stuttgart'a da baktığımız zaman onlar da gollü maçlar çıkarıyorlar. Leipzig'e 4-0 yenildikleri maçta bile yine birçok pozisyona girmişlerdi. Freiburg'a 3-2 yenildikleri maç var. Yine Stuttgart'ın Frankfurt'a karşı da gollerini buldular. Burada Bayer Leverkusen dediğim gibi çok fazla hücum oynadığı için arkada boşluklar da bırakıyor. Defanslarında bir cezalı oyuncusu var Stuttgart'ın, onu söyleyelim. Bir de orta sahalarında var. Leverkusen'de de yine Palacios sakat görünüyor orta sahada ama yine bol pozisyonlu bir maç geçeceğini düşünüyorum ben. Bayer Leverkusen yenmek için oynayacağı için Stuttgart'ta da boş alanlar bırakacaktır. Yine onlar da tehlikeli oyuncularıyla birlikte burada gollere katkıda bulunabilirler diye düşünüyorum. Leverkusen 4-4-2 ile biliyorsunuz ileride Diaby ve Patrick Schick'le beraber bol pozisyona girecektir. Stuttgart'ın da diyorum gollere katkısıyla beraber yine tipik bir 2.5 üst mücadelesi gibi geliyor. Bana kafanıza yatıyorsa 1.41 oranıyla bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Stuttgart Bayer Leverkusen 2.5 üst 1.41. Şeye girmedim. Burada yüksek oranlı bir şey vermiyorum. Her maçta vermeye gerek yok zaten. Sizlerin de yorumlarına bakayım şöyle bir kısaca. Hazır dördüncü maçımızı bitirmişken Erkan Şen teşekkür ederim. O senin adamlığın kardeşim. Sen bizim Erkan Şen misin? Eskilerden.
Nasıl gidiyor kardeşim işler? Nerelerdesin sen? Yıllardır görünmüyorsun. Neredeyse yıllardır oldu yani. Ehmedov, aleykümselam kardeşim. Erdoğan hoş geldin. Serdar Muhammed, bu akşam Schalke maçı için ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum. Bu akşam oynamayın. Oynayacaksanız da düşük misli deneyin. Cuma ve pazartesileri çünkü çok sürpriz çıkıyor biliyorsunuz. O maçın en güzeli karşılıklı gol vardır ama belli de olmaz, 1-0'da bitebilir. Abi Wolfsburg alır mı? Frankfurt kötü oynuyor. O maç da riskli. Toto'ya koymuşlar çünkü Güven Akçaba. O yüzden o maçtan da uzak durdum ben. 2-3 gol aralığında bir maç bekliyorum. 1-1, 2-1 gibi. Teşekkürler Görkem Deniz. Aa, bizim Görkem de gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Genco Bey like atmayanın kuponu tek maçtan yatsın. Evet, çok güzel bir beddua etmiş Genco Bey. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Genco Bey'i de takip edin. Müthiş sürprizleriyle beraber kanalında elinden geldiğince iş yoğunluğundan video çekmeye çalışıyor. Yine Toto'sunu da çekti galiba. Toto'su çok önemlidir. Ayrıca sürpriz maçları da çok önemlidir. Görkem Deniz tövbe demiş. Öyle deme. Genco Bey dediyse yatar vallahi tek maçtan like atmazsan. Stuttgart'ın 3 oranı çarp 3000 ne? Evet, Stuttgart dayıoğlu belli olmaz değil mi? <laughs> Aynen abim demiş. Yoğun abi iş yeri değişikliği. İyi kardeşim, Allah kolaylık versin. Allah bereketli bol kazançlı işler versin diyelim herkese. Hertha maçı bugün ne olur? Az önce söyledim Süleyman kardeşim. Biraz geri alıp tekrar dinleyebilirsiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum her zamanki gibi. Video bittikten sonra da siz de özellikle pazar gününden güvendiğiniz maçları videonun altına yazarsanız ve özellikle Galatasaray, Alanyaspor ve Başakşehir Fenerbahçe maçı ile ilgili sizin de skor tahminlerinizi merak ediyorum. Aşağı yorumlara video bittikten sonra videonun altına yazarsanız sevinirim ve kanalımıza da abone olarak takip etmeniz çok önemli. Onu da hatırlatalım. Tottenham Chelsea mücadelesi. Gelelim. Son derece tehlikeli gibi görünen ama inşallah tehlikeliyi bizim için kolay yapacak bir maça gelelim. Yine yüksek oranlı bir tavsiyem olacak burada. Tottenham tabii o da Avrupa'dan döndü. Chelsea de Avrupa'dan döndü. Chelsea çok fazla kasmadı. 1-0 kazandı. Avrupa'da Zenit'e karşı. Tottenham'da Rennes deplasmanındaydı. Öne geçti, geriye düştü. Tekrar beraberliği yakaladı. İki takım da Avrupa'dan döndüğü için tabii Tottenham daha fazla, daha geç oynadığı için iki gün Chelsea daha fazla dinlenmiş olacak. Tabii Chelsea bizim sevdiğimiz takımlardan, benim en azından Thomas Tuchel'le birlikte şampiyonluk adaylarından. Tottenham'da Nuno Espirito Santo geldikten sonra biraz daha defansif anlamda sağlam durmaya çalışıyor. Baktığımız zaman şüpheli çok fazla oyuncu var ki bunların arasında Heung-min Son bile şüpheli görünüyor ama oynar büyük ihtimalle. Burası şüpheli yazanlar genelde oynuyor. Chelsea'de Pulisic dışında eksik yok ama Tottenham'da kırmızı kart gören Tanganga, biliyorsunuz adı Galatasaray'la da geçmişti. Defans oyuncusu cezalı, kırmızı kart cezası var. Lucas Moura da şüpheli görünüyor. Ya bu şüphelileri saymayalım hadi. Ya maça gelecek olursak tabii ki maç klasik bir alt maçı gibi. Çok fazla gol olmaz gibi. Öncelikle onu söyleyeyim. Sağlamcılar 3.5-6 alabilirler. 1.22 orandan idealciler alabilirler. Ama bu maçla ilgili benim şöyle bir tercihim olacak. Ben yine Chelsea'ye güveneceğim Tottenham karşısında.
Temposu az olan mücadelede ender girilen pozisyonlardan birini Chelsea attığı zaman sanki 1-0, 2-0 kazanır gibi düşünüyorum ben Chelsea'yi. Bu yüzden yüksek orandan sizlere maç sonu 2 ve 3.5 altı önereceğim. 2 oranı var. Tam 2 oranı var. Bu yüksek oranları da dediğim gibi ya tekli olarak değerlendirin ya da ikili üçlü bir araya getirip sistem olarak değerlendirin. Aynı fikirdeyseniz. Dediğim gibi Chelsea'den 1-0 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum. 2 ve 3.5 altı 2 orandan öneriyorum ama ideal tercih tabii 3.5 alt olacaktır maç geneli. Bir sonraki maçımıza gelelim. 6. maçımız Borussia Dortmund Union Berlin mücadelesi. 18.30'da oynanacak bu mücadele. Aslında çok fazla sürprizle beklediğim bir mücadele değil. Borussia Dortmund Beşiktaş karşısında bayağı bir zorlandı, kazandı ama çok fazla attığından da fazla pozisyona da girdi. Çok da pozisyon verdi. Biliyorsunuz hücumda etkili ama defansta çok fazla pozisyon veren bir takım. Onu söyleyelim. Burada kendi evinde moralli de kazanıp geldiği için moralli de tabii kendi evinde Union Berlin'e karşı kazanmak isteyecektir. Union Berlin de Avrupa'dan döndü. Yine Dortmund'dan bir gün sonra oynadı. Slavia Prag deplasmanındaydı. 3-1 kaybetti. Tabii gördüğü kırmızı kartın da etkisi var. Zaman zaman etkili olabilen bir takım ama Dortmund'a karşı hani yani biraz daha defansta kalacaktır sanki gibi geliyor bana. Çok fazla üstüne gitmeye çalışsa da sanki biraz da yorgunluk da olacaktır. Böyle üste çıkmayabilir. Hani maç klasik bir üst maçı gibi görünüyor ama 1.35'ten riske girmeye değmez bence. Ben burada Dortmund'a güveneceğim. Dediğim gibi Haaland'la birlikte Dortmund çok tehlikeli bir takım. Yanına Malen da geldi. Arkalarında Marco Reus var biliyorsunuz ve her an her pozisyonlarında etkili olabiliyorlar. Baktığımız zaman 3-4-1-2 şeklinde oynuyor Union Berlin. Biraz Fenerbahçe'ye benziyor oyun tarzları. İleride Max Kruse var yine Fenerbahçe'den tanıdığımız ama burada Borussia Dortmund karşısında tutunamayabilirler. Ben şöyle yani 2.5 üste güvenmektense belki 2-0'da kalabilir mücadele diye maç sonu 1 ile beraber oran yükseltmek adına 1 ile beraber 1.5 üstü aldım. 1.35 oranı böyle aldım. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Yatmıyorsa da hiç bulaşmayın sevgili dostlar. Diyelim. Arada bazı maçlar gözüme çarpıyor ama bunu iddaabilir.com web sitemize verdim. Oradan bakacaksınız. Bazı güzel maçlar var. Gelelim Başakşehir Fenerbahçe mücadelesine. 7. mücadelemiz. Şimdi çok kötü bir Başakşehir var karşımızda biliyorsunuz ve henüz puanı yok. Aykut Kocaman da şaşırmış durumda ama hani ilk puanını burada alırsa yapacak bir şey yok ama Fenerbahçe'ye Avrupa'da da iyi oynayarak dönen Fenerbahçe'ye bu orandan güvenmeyeceksek, yani güvenmekten ziyade bu kadar riskli bir, yani bu kadar yüksek oranı verdiği zaman almalıyız bence. Hele de bu kadar kötü bir Başakşehir varken karşısında tabii ilk puanlarını dediğim gibi Fenerbahçe karşısında alırsa şans, yani yapacak bir şey yok.
Başakşehir tam kadro görünüyor ama Fenerbahçe'de Tisserand'ın sakatlığı var biliyorsunuz. İrfan Can Kahveci, Serdar Dursun gibi uzun süreli sakatlıklar var. Zayt şüpheli oynama ihtimali var. Sangare şüpheliye girmiş, o da oynama ihtimali var Sosa ile birlikte. Yani burada da tabii idealciler yine oranı her ne kadar düşük olsa da ben çok fazla gol olacağını, 4-5 gollere çıkacağını düşünmüyorum. 3.5 alt bir kere çok ideal. 1.30 orandan 3.5 alt mutlaka denenmeli. Maçı da yine az önce bir maçta dediğim gibi Chelsea maçındaki gibi Fenerbahçe'nin 1-0 2-0 gibi düşük oranlı kazanacağını düşünüyorum. İsteyen 1.83'ten alabileceği gibi ben tekli olarak size maç sonu 2 ve 3.5 alt önereceğim ki 2.55 gibi muazzam bir oranı var. Tekli deneyebilirsiniz ya da sistemde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi yüksek oranlı tavsiyem. Dediğim gibi yatarsak da bu yüksek orandan yatalım. Yani her zaman Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi takımlara yüksek oran buldukça denememiz lazım bence. Yani Başakşehir'de o potansiyeli görmüyorum ben en azından. Siz görüyorsanız tamam. Hiç girmeyin derim. Evet. Gelelim 8. maçımız Juventus-Milan mücadelesi. Juventus da lige iyi başlayamayan takımlardan biri. Özellikle Ronaldo'yu kaybettikten sonra hani bir şeyler aksıyor gibi hem hücumda hem defansta. Son oynadıkları mücadelede de yine öne geçmelerine rağmen Napoli karşısında son dakikada yedikleri biraz da şans golüyle diyebiliriz. 2-1 kaybettiler. Daha sonra Malmö karşısında Avrupa'da galip gelince biraz kendilerine geldiler diyebiliriz. Milan'da muazzam başlamıştı sezona. Lazio galibiyetinden sonra Liverpool karşısında da neredeyse 2 dakikada geri döndüler derken <clears throat> ikinci yarıda muazzam bir Liverpool vardı. Tam da handikap sıfırımızı da getirdi. Güzel bir kazanç sağladık o mücadeleden, hem üstünden hem handikap sıfırından. Burada da Milan kolay teslim olmayacaktır. Zlatan İbrahimovic şüpheli görünüyor. Oynama ihtimali var Milan'da. Şüpheli olunca genelde oynuyor. O yüzden diyorum. Arthur sakat Juventus'ta, Bernardeschi yine şüpheli oynayabilir. Ya burada her ne kadar Juventus kendi evinde kazanıp taraftarına bir galibiyet armağan edip gönlünü almak isteyecek olsa da karşısında bir Milan var. Yani kolay kolay maç değil bu. Ama bir kere bir karşılıklı golü var gibi. Aynı Juventus Napoli maçında da aldığımız gibi karşılıklı gol varı yine 1.51'den kazandıracak gibi geliyor bana. Öncelikle onu söyleyeyim. Onun dışında bu maça da her ne kadar Juventus favori olsa da ben yine bir beraberlik denemesi yapacağım sistemde. Maç sonu 0. 3.15 gibi bir oranı var. Maç 1-1'de kalabilir. Sanki Milan yenilmeyebilir. Bu maç Toto'da da vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Tehlikeli maç ama berabere bitebilir. Bir beraberlik denemesi dediğim gibi tekli ya da sistem kuponlarınızda denenebilir diye düşünüyorum. İdealde karşılıklı gol var şeklinde diyebiliriz. Evet. Gelelim 9. ve son maçımıza. Kortrijk deplasmanında olacak Gent. Saat 22'de oynanacak bu mücadele. Bir önceki maçlarında tabii çok gol olmadı Avrupa'da ama Gent her zaman hem bol pozisyona giren hem bol pozisyon veren bir takımdır. Yani özellikle Avrupa dönüşü ligde sorun yaşar. Flora Tallinn karşısında da belki direkt üste giden herkes yatmıştır. Biz de dahil herhalde, biz girdik mi? Genk'e mi girdik? Gent'e mi girdik hatırlamıyorum ama 1-0 bitmişti mücadelesi. Ki ondan önce ligde de 3-2 Charleroi'ya yenilmişti. 10 kişilik Charleroi'ya. Dediğim gibi çok pozisyon veren bir takım. Kortrik'te lige bu sene fena başlamayan, gollü maçlar çıkaran bir takım. Yorgun Gent'in üstüne çok gidecektir. Her iki takım da tam kadro, sanki klasik bir İki şey gibi, 2.5 üst maçı gibi. O yüzden 1.46'dan bunu da önereceğim. İdeal kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Pazarı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Dediğim gibi diğer maçlarımız iddaabilir.com web sitemizden yararlanabilir ya da iddaabilir uygulamamızı Google Play ve Apple Store'dan indirip kupon şansımıza ortak olabilirsiniz diyelim. Bu arada ben yokken neler yazmışsınız bir bakalım. Yemin ediyorum emek emek. Emeğinize sağlık, çok sağ olun. Şükrü Bey, sen de bayağı kazandık demiş Fatih Kömeçoğlu. Teşekkürler kardeşim, ne demek, estağfurullah. Siz yeter ki 1-1 ya da ikili ikili değerlendirin. Çok risk almayın. Genco Bey de teşekkür etmiş. Estağfurullah kardeşim. Atilla'yı takip ediyorum ama senin yerin ayrı. Eyvallah Fatih kardeşim. Tabii ki Atilla'nın yeri bende de ayrı. Benim yerim de ayrı. Senin yerin de ayrı. Herkesin yeri ayrı. Atilla'yı da takip edin tabii. Furkan, iyi yayınlar abi. Spor'da da sürpriz haftası olacağını düşünüyor musun? Avrupa maçları dönüşü olmasından dolayı. Tabii ki kardeşim, Toto videomuzu da çektik. Aynen öyle, sürprizlerimizi de verdik. Çok güzel, hem Avrupa'da hem Türkiye'de bomba maçlarım var, izlersin. Öyleyse yattık, ben bir oynadım, mahvolduk, gidiyor gitmekte olan. Hangi maçtan bahsediyorum ki Güven? İbra sakat abi herhalde. Şüpheli görünüyor. Sakatta da şüpheli konumuna geçmiş. Şüpheliler genelde oynayabiliyor. Bugünkü maçlara değinmedik Sercan kardeşim. Cuma ve pazartesileri genelde videomuz olmuyor da pazartesileri yine pazarın sonuna ekliyoruz buradaki gibi. Şimdi pazartesiden de 3 maçlık bir kombin kupon vereceğim. Yine de çok basmayın ama pazartesi ve cumaları çok sürpriz oluyor. Çok güvenmeyin. Sadece takiplik, heyecanlık, sermayelik maçlar olarak görün. Evet, Mert Yaman benimle aynı fikirde, gollü beraberlik maçı gibi demiş. Spor Toto için son bir hatırlatmam yok. Fikirlerim değişmedi. Zaten Avrupa dönüşü olacağını göz önüne alarak şey yapmıştık. Eyvallah Sercan kardeşim, sen de öylesin. Teşekkürler. Karabük 0-2 çifte şans attım. Kesin Malatya yener. İnşallah Ziya öyle bir uğursuzluk getirmezsin bize. Evet. Pazartesiye geçelim şimdi. Pazartesi çok fazla maç yok dediğim gibi. O yüzden birleştirdik hemen 3 maçı kısa kısa. Burada 3 maçı kombinlerseniz 2.90 oran alıyorsunuz. İdeal gibi görünüyor. İnşallah sürpriz yaşamazsak. Hammarby Varberg mücadelesi var. Pazartesi günü saat 20'de oynanacak bir mücadele. İsveç'ten ki zaman zaman bülten yokluğunda takip ettiğimiz, değindiğimiz maçlardan, liglerden biri biliyorsunuz. Kahvemizi de soğutmayalım. Evet. Orta sıralarda yer alan iki takım. Varberg özellikle çok formda son zamanlarda. 5 maçtır mağlubiyeti yok ve bol gollü maçlar çıkarıyor. Hammarby de kendi evinde tehlikeli bir takımdır. Özellikle Malmö galibiyeti ve Basel galibiyetini unutmamak lazım 2 hafta önce. Djurgården'a 4-1 yenildi ama Djurgården gibi bir takıma gol atmak da kolay değildir. Yine gollerini de attılar. Burada sanki bol gollü bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi geliyor. Bir sebebi de şu. Hammarby'ye baktığımızda kendi evinde çok favori şeklinde açmışlar ama bu kadar da favori olmaması lazım bence. Defansın ilk 11 oyuncularından iki tane önemli oyuncusu cezalı, Hammarby'de oynayamayacak ev sahibinde. Varbergs'in de yine defansında ilk 11 oyuncusu cezalı. İki takım da defanslarında eksikler varken mutlaka bol pozisyon izleyeceğiz gibi geliyor bana. 2-2-3-2 ayarında böyle bol gollü bir maç bekliyorum ama karşılıklı gol varı güzel oranıyla tercih ettim ben. 1.49 oranıyla.
Kuponumuzun, pazartesi kuponumuzun ilk maçı. 3 maçlık. Diğeri de Udinese Napoli mücadelesi sevgili dostlar. Pazartesi 21.45'te her zaman söylüyorum ama sürpriz çıkma şeyine mutlaka göz önüne alın. O yüzden zaten gollere gidiyoruz, sürprizden kaçalım diye. Burada bir Napoli galibiyeti vermeyeceğim mesela ben. Napoli'de Juventus'a karşı kazandıktan sonra Leicester karşısında 2-2 berabere kalarak geldi ve yorgun ve Udinese deplasmanları da zordur. Yani onlar da lige iyi başladılar. Juventus'ta falan 2-2 berabere kaldılar biliyorsunuz. Daha sonra Venezia, Spezia gibi güçsüz takımları hani yenmeyi başardılar. Napoli'nin üstüne de sık sık gideceklerdir. Önde kabul edeceklerdir oyunu ve geri adım atmayacaklardır. Pozisyonlara gireceklerdir yorgun Napoli'ye karşı ve Avrupa maçları sonrası her zaman bir sürpriz çıkar biliyorsunuz. O yüzden ben hani sürpriz çıkar derken Udinese yener demiyorum. Belki Napoli yener. Ama ben orasına bakmıyorum. İki takımın da birer golü bir varmış gibi geliyor bana ve risk almaya değer. Oran 1.61'den risk almaya değer. O yüzden karşılıklı gol var. Udinese'den de gol bekleyeceğim ben. Karşılıklı gol varı önereceğim. Burada da Hammarby Varbergs var 1.49, Udinese Napoli var 1.61. Bu ikisi yetiyorsa bu ikisini alın ama ben biraz daha oranı bir tık daha yükseltmek adına Barcelona Granada maçını aldım. Hani Barcelona'da Messi gittikten sonra biraz düşüş var, oraya çok fazla gollü maçlar çıkaramıyor. Granada zaten hani yine geride kabul edecektir. Barcelona'ya karşı haddini bilerek oynayacaktır. Granada da çok iyi gidişat sürmüyor gibi. Valencia ile berabere kaldıktan sonra Vallecano'dan fark yedi ama daha sonra Real Betis'e son dakikada yediği golle yenildi. Ama Barcelona karşısında hem de deplasmanda oldukça defansta geride karşılayacaktır. Oyunu sıkıştıracaktır diye düşünüyorum. Barcelona'da Braithwaite'ın sakatlığı var. Pedri'nin sakatlığı var. Jordi Alba'nın sakatlığı var. Hani Barcelona kazansa bile çok yüksek skor çıkmayacaktır. 1-0 olsun, 2-0 olsun. Hadi 2-1 olsun gollese de belki yemeyebilir bile. Yani düşük skorlu bir galibiyet çıkabilir. 1.18 oranı var. Yani ona girmeye gerek yok ama bu iki maçlık kuponumuza üçüncü bir maç olarak 4.5 altı ekleyebiliriz. Bakın 4.5 alt 1.21 oranı var. Böylece kuponumuz 2.90'a çıkıyor. Ama biraz daha risk almak isteyenler 1.51 orandan 3.5 altıda deneyebilirler. Dediğim gibi 1-0 2-0'da kalabilir ya da hadi en fazla 3-0'da kalsın diye düşündüğüm için 3.5 altı da risk, biraz riskli görüyorum ama onu da deneyebilirsiniz. Riskten kaçmak adına 4.5 altla hani kuponu bir tık daha yükseltebilirsiniz. 2.90 oran yapıyor. Pazartesi'den de bunu takiplik, heyecanlık, böyle zevklik değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim Yunus kardeşim. Eyvallah Sercan kardeşim. Bursa'ya gelirsek bir şeyini yeriz. Ne onun adı? İskender. Yoğurtlu İskender'ini yeriz. Oranınki çok güzeldir. Çünkü Ziya atma Ziya. Sen de hoş geldin. Ferhat Barış aleykümselam. Evet arkadaşlar, pazar ve pazartesiyle ilgili düşüncelerim bunlar. Gerisi iddaabilir.com web sitemizde ve iddaabilir mobil uygulamamızda ve katıl butonumuzda olacak kupon tavsiyelerimiz ve canlı tavsiyelerimiz. Katıla girmek isteyenler mutlaka önce videoyu izlesinler katıla dokununca ve kanalımıza mutlaka abone olarak bizleri takip ederseniz hem sizler için hem bizler için iyi olur efendim. Şimdilik bizden bu kadar. İyi pazarlar, iyi tatiller ve kupon şansınız bol olsun diyorum. Hafta içinde yine liglerde maçlar var. Yeniden pazartesi salı günü canlı yayında yine sizlerle birlikte olacağız. Her şeyden önce sağlık, sağlığınıza dikkat edin. Hoşçakalın efendim.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. Evet sevgili bahis severler.